Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm. Her zaman olduğu gibi evlatlarımızın ekran başına gelebilmesi için onlara bir fırsat tanıyalım. 3-5 dakika yine yanlış açılan ayetler üzerinde bir konuşma yapalım. Burada önümde bir ayeti kerime var. Bakara suresinin 212. ayeti kerimesi. Ne diyor burada? Bir bakalım Bakara suresinin 212. ayeti kerimesi. Bakara suresi 212. Evet. Kafir olanlar için dünya hayatı cazip kılındı diyor. Kimlere? Kafir olanlara. Dünya hayatı cazip kılındı. Bu durumda bu ayet-i kerime böyle açılırsa Allah sıfatlanır. Arapça bilmek dedik ya, bu ayetleri açmaya kafi gelmez. Eğer cazip olanlara, yani dünya hayatı kafir olanlara cazip kılındıysa Allah burada sıfatlandı. Nasıl sıfatlandı? İslam'a dünya hayatının cazibiyetini kaldırarak ona öyle fıtratlar verdi. Kafir olanlara da dünyaya çekici olarak bir fıtrat verdi. Bu bakımdan onlar dünyadan ayrılamadıkları için kafir oldular. Bir daha okuyoruz. Kafir olanlar için dünya hayatı cazip kılındı. Kelimeye dikkat edecek olursak. Bu yüzden onlar iman edenler ile alay ederler diyor. <coughs> Evet. Oysa ki iman edip inkardan sakınanları kıyamet gününde onların üstündedir. Allah dilediğine hesapsız rızık verir diyor. Şimdi ayet-i kerimenin doğrusunu okuyalım. Dünya hayatı kafirlere süslü göründü de iman edenlerle eğleniyorlar. Şimdi ikisini karşılaştıralım. Kafir olanlar için dünya hayatı cazip kılındı. Onlar iman edenler ile alay ederler.
Doğrusunu okuyoruz. Dünya hayatı kafirlere süslü göründü de, demek ki insanlar içerisinde Allah'a sırtlarını dönenlere dünya süslü görünürmüş. Dünya hayatı kafirlere süslü göründü de iman edenlerle eğleniyorlar. Gerideki bir cümle olan ayet doğru. Oysa iman eden takva sahipleri kıyamet gününde onların üstündedir. Burada da aynı. Efendim, onlar iman edenler, oysa ki iman edip inkardan sakınanlar kıyamet gününde onların üstündedir. Bunlar doğrudur. Allah dilediğine hesapsız rızık verir diyor. Burada gene sıfatlanıyor. Diyoruz ki Allah kendisinden dileyene hesapsız rızık verir. Ne demek bu? Hesapsız rızık verir. Onun kaderinin dışına mı çıkartacak onu? Ona bol bol rızık mı verecek? Onun kaderi içerisinde yapmış olduğu bir sevaba 1'e 3, 1'e 5, 1'e 7, 1'e 10, 1'e 70, 1'e 100, 1'e 300, 1'e 500, 1'e 700. Bu Allah'ın indinde. Dilediği kadar bak. Kaderi içerisinde o dileyene hesapsız rızık verir. Neye göre? Niyetine göre. Kişinin niyetine göre. Ne dediydi ayet-i kerimede Allah-u Teala? Ameller niyete bağlı. Evet. Çok yanlışlar var, önümde duruyor. Mesela yine 213. 212. ayetten sonra 213. ayet-i kerimede yine <coughs> Allah'tan dileyen <coughs> şu öksürüğü bir türlü atamadık üstümüzden. <coughs> 213. ayet-i kerimenin sonunda da Allah'tan dileyene Allah doğru yolu gösterir. Burada ne demiş? 213. ayet-i kerimede sonunda Allah dilediğini doğru yola iletir demiş. Diğer kelimeler hepsi doğru. Ayetlerin açılışları doğru ama sonunda sapıttırmış. Ne demiş? Allah dilediğini doğru yola iletir. Madem ki bütün insanlar Allah'ın kulları, Allah insanları arasında eşitsizlik yapmayacağına göre, adaletsizlik yapmayacağına göre, Burada dilediğini dersek kulları arasında adaletsizlik yapmış olur. Ha, imanımızdan deriz ki, tabi Müslüman olanı götürecek iyi yola, iyi yola götürecek. Bu durumda bu şekilde düşünsek bile bu da yanlış. Allah-u Teala ister ki herkesi çok güzel yola götürsün. Hepsi mümin olsun, salih kullar olsun. Gücümün yetmedi de doğru yola iletmesine rağmen kişiler aşağı tabakalarda kaldılar. Bunun doğrusu hani kelam olarak, ayet olarak hiçbir şekilde Rabbimizin sıfatlamayacağı şekildeki doğrusu Allah'tan dileyen Allah doğru yolu gösterir. İletmez. İletmez. Doğru yolu gösterir. Herkesin iradesi kendisinde değil miydi? Eğer iletir dersek irademi kaldırır benim üstümden, kendi iradesini benim üstümde kullanır ve beni bizzat doğru yola iletmiş olur. O da beni doğru yola ilettiği zaman ben de derim ki beni daha yüksek makamlara götürseydin. <laughs> Derim, ben derim ya, beni soktun o yola, ilettin, en yüksek makamı verseydin bana. <laughs> Ama doğru yolu gösterir dediği zaman irade-i cüz'iyem içerisinde çalışanlar çalışmayan bir olmaz diyor. Allah'ın ayetleriyle hükümlenerek onun dediğini yapanla yapmayan bir olmaz. Ameller de niyete bağlıysa hangi niyetle, hangi samimiyetle, hangi iştiyakla, hangi şevkle Rabbime taatla ibadette bulunuyorsam o Rabbim benim bu iştiyakımı en güzel şekilde değerlendiriyor ve bana hesapsız bir rızık veriyor dilemem içerisinde. Yani benim muradıma göre, aşkı muhabbetime göre, ihlasıma göre yaptığım hayır haseneleri çoğaltıyor. Evet.